Merhaba İlker Bey, bugün nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Güzel bir memleket gününde Türkiye'de memleketteyiz.
Evet, teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Son zamanlarda yazdığınız yazılar hakkında meslek liselerini ve eğitim sektörü hakkında çok güzel yazılar yazdınız. Ben de bunlar hakkında size birkaç tane soru hazırladım. İlk sorumla başlıyorum. Sizce Türkiye'de meslek liseleri neden hala ikinci sınıf okulu gibi görülüyor?
Evet, bu benim kanayan yaralardan bir tanesi olduğunu düşündüğüm bir konu Türkiye açısından ve bununla alakalı hem meslek liseleri hem de meslek eğitimi, ön lisans programları alakalı iki yazı yazdım. Maalesef Türk eğitim sisteminin, ÖSYM sınav sisteminin, liselere giriş sisteminin, daha doğrusu o sistemi o şekilde üretilmesinin nedeniyle puanları düşük olan, çok fazla başarılı olmayan ya da en son tercih şuraya gideyim bari okumuş olmak için okumayayım denilen noktaya geldi meslek eğitimi. Halbuki aslında meslek eğitimi Avrupa'da çok daha önemli diyebileceğimiz noktada. Yani beyaz yakadaki birçok bölümler, 4 yıllık üniversite dediğimiz lisans programlarının birçoğundan çok daha önem verilen 2 yıllık şu an biz ön lisans olarak konuşuyoruz bölümler var. Teknik eğitim bir ülkenin temelidir. Her zaman şu örneği veririm. Bir fabrikada 100 tane mühendise ihtiyaç yoktur ama 100 işçiye ihtiyaç vardır. Bir tane mühendise ihtiyaç olan ama 100 tane işçiye ihtiyaç olan bir fabrikaya Türkiye'de maalesef işçilerin işini de neredeyse mühendisler yapıyor. Herkes mühendis, herkes işletme mezunu, herkes uluslararası ilişkiler mezunu. Maalesef meslek eğitimine yeteri kadar önem vermiyoruz. Bu da Türkiye'nin gelişimini ciddi anlamda etkiliyor. Ara eleman problemi ciddi anlamda devam ediyor.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Biz Türkiye'nin 7 bölgesinde de farklı el zanaatkarları olan bir ülkeyiz. Mavi yakanın ya da alt meslek gruplarının, işçilerin çalışma oranını bırakalım. Zanaatkarcılığımız da ölüyor. Yani baktığınız zaman doğuda mesela bakır işlemeciliği çok ünlüdür. Bakırlar çok ünlüdür. İşte Çanakkale tarafında işte seramiklerimiz çok ünlüdür. Bursa'da çinilerimiz ünlüdür. Artık bunları yapacak çıraklar da gönüllü olmuyor. Onlar da mühendis olmak istiyor, doktor olmak istiyor, İstanbul'a gelmek istemiyor ama bu tarz zanaatkarlarımız artık yeni nesle taşınamıyor maalesef.
Ya bu tabii ki böyle. Hatta bu işin detayı, biz bu detay zanaatkarlık noktası işin detayı hale geldi. Temeldeki elektrikçi, işte su tesisatçısı, bu hayatın direkt içinde olan mesleklerde bile maalesef bir problem var ama çok da gençlere kızamıyorum. Türk eğitim sistemi ve Türk ekonomi yapısı maalesef bunu bu hale getirdi. Yani iş bulamayınca ne yapsın insanlar? Ülke, bu benim meslekleri kötüleme amaçlı veya övme amaçlı söylediğim bir şey değil aslında. Bu bir sistem eleştirisi. Türk eğitim sisteminin öyle bir şekilde kurgulanması lazım ki öncelikle 4 yıllık bölümlerin kontenjanlarının azaltılması lazım. Geçen günkü yazımda da söyledim. YÖK'ün kontenjanını azaltmasını doğru buluyorum dedim. Devlet üniversitesindeki 4 yıllık bölümlerde. Çünkü bu kadar ihtiyaç yok. Bizim ülkemizde bu kadar işletme mezununa ihtiyaç yok. Ama bizim ülkemizde elektrik teknikerine ihtiyaç var.
Bu meslek liselerimizin Almanya versiyonu diyebileceğimiz Bir sistem var, Ausbildung sistemi.
Evet.
Ben bununla da ilgili bir soru hazırladım size. Almanya'daki Ausbildung sistemini sizce en çok şaşırtan ne oldu?
Şimdi Ausbildung sistemi mesela başlı başına bizim ülkemizde olmasını istediğimiz bir yapı. Teknik olarak detaylarla boğmak istemiyorum ama şunu söyleyebilirim.
Meslek liselerine benziyor diyebilir miyiz? Aslında meslek erbabı yetiştirmeye çalışıyor anlamında.
Tabii. Yani aslında Türkçe'ye direkt öyle çevrilmese de amaç bu. Yani kişi, öğrenci genellikle küçük yaştan ama sonraki yaşlarda da yapabiliyorsunuz. Yani 30 yaşından sonra da yapabileceğiniz bir şey bu. Yani şunu söyleyebiliriz, eğitimle teorinin iç içe olduğu bir yapı. Şimdi diyecekler ki arkadaşlar Türkiye'de de benzer bir durum var ama aradaki fark şu, gerçek anlamda burada Ausbildung öğrencileri bir iş hayatına hazırlanıyorlar. Bunun sonrasında o mesleğe atılacağını biliyorlar. Sistem bunu onlara itiyor. Türkiye'de maalesef stajyerlerin çoğu para alamıyor doğru düzgün. Aldıkları zaman sembolik bir ücret oluyor. Ama Ausbildung'da bildiğim kadarıyla, çok da yanlış bilgi vermek istemem ama birçok mesleğin maaşı bile belli aslında. Ne olacağını bilerek gidiyorsunuz. Şirketlerin, büyük şirketlerin daha geçen hafta bizim her zaman alışveriş yaptığımız Rewe, kasiyerlik için bir Ausbildung'da kasiyer Ausbildung'u arıyor. Yani iş ilanı gibi bunu veriyorlar. Siz uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz ya falancanın yerinde ben bir staj yapsam, ona bir staj diyoruz biliyorsunuz. Ausbildung'daki olay biraz daha derin aslında. Bu beni çok şaşırtmıştı çünkü ülkede zaten üniversite eğitimi, herkes üniversite eğitimi almak istemiyor. Birçok kişi meslek eğitimi alıp Ausbildung yapıp sonrasında iş hayatına direkt katılmak istiyor. Almanya'da bu bir gelenek haline gelmiş durumda.
Evet, mesela ben kendimden pay biçersem şöyle söyleyeyim. Ben meslek lisesinde okudum. 3 sene eğitim aldım. Son senemde de staja gittim bir sene boyunca ama 3 gün staja gittim, 2 gün okula gittim gibi değişti. Ama şu anda çalıştığım yerde Ausbildung öğrencileri var. Farklı yaşlarda, hem kadın hem erkek. Mesela okuldan okula değişiyor ama mesela 2 hafta okula gidiyorlar. Bir ay işe geliyorlar. Bazen bir hafta okula gidiyorlar, 2 hafta işe geliyorlar gibi sürekli birbirlerine bağlantılı haldeler.
Hı hı.
Hatta okulda aldıkları puanları şefler denetliyor. Hani nerede ne konuda yanlış yapmış diye. Şefler de buradaki dosyalarını doldurup öğretmene gönderiyorlar ve sürekli öğretmenle şef de diyalog halinde oluyor. Ve çok güzel bir eğitim alıyorlar bu arada. Çok güzel de şefler yetiştiriyorlar. Bu da kendi mesleğimden bir örnek oldu.
Ve yanlış hatırlamıyorsam geçen hafta şeye bakmıştım, bir kataloğa bakmıştım. 512 farklı bölüm vardı. Rakamsal olarak 512 rakamını koymuşlar.
Hı hı.
Yani neredeyse her mesleğin bir Ausbildung bölüm var diyebiliriz.
Türkiye'de meslek lisesi mezunlarının iş bulma şansı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani maalesef çok olumlu şeyler konuşamayacağım bu noktada. Evet, bölümler var. Evet, çok faydalı bölümler var ama iş imkanı maalesef yok. Ne demek istiyorum? Yani bölüm bölüm söylemek zor olacaktır ama her bölümünde önemli olduğunu düşünen bir insan olmama rağmen kontenjan her zaman buraya takılmış durumdayım. Kontenjan sayıları, her şehire üniversite, her ile bir üniversite, her bölüm üniversitede de her bölüm mantığı maalesef Türk eğitim sisteminin sonunu getiriyor desem yanlış olmaz. Geçenlerde bir araştırma ve yazı yazmıştım. Yaklaşık yine işletme fakültesi için aslında konuşmuştum ama bunu meslek liseleri için de konuşabiliriz. 10 bine yakın program var. Toplamda 200 küsür üniversitede. 10 bin programda bazısında belki 20 kontenjan, bazısında 100 kontenjan var ama her üniversite sınavına giren öğrenciyi aslında üniversite okutabilme üzerine kuruldu bu. Bu böyle anlatıldı. Dediler ki her gencimiz eğitim alacak. Ama maalesef bu böyle bir şey değil. Eğitim eşitliğine kesinlikle katılıyorum. Eğitim, fırsat eşitliği, bunların hepsinde varım. Ama siz herkesi avukat, herkesi mühendis, herkesi doktor olma üzerine yetiştiremezsiniz ülkede. Bunu nasıl önüne geçersiniz? Seçme sınavlarının zorluğuyla önüne geçersiniz. Kontenjanlarda örnek veriyorum hukuk fakültesinde 10 bin kişi almazsınız da o sene 500 kişi alırsınız. Dolayısıyla diğer mesleklere yönlendirirsiniz ve meslek liselerinde böyle yaptığınızda ya hiçbir şey kazanamıyorsam ön lisans okuyayım ya da meslek lisesi okuyayım. Bunu yapmadığımız için biz şu anda kimle konuşsam ben meslek öğrencilerde meslek lisesi okuyabilirsin aslında dediğimde abi annemlere bunu anlatamam. Çok annemler öyle olur mu, Anadolu Lisesi'nde okuman lazım diyorlar. Ben okursam iş bulamam olur mu? Yani sanki kötü bir şey söylemişim, sanki hakaret etmişim gibi bir tepki alıyorum. Halbuki geçenlerde de anlattım. Yapay zeka operatörlüğü diye bir bölüm var mesela. Videoda da düzeltme yapmıştım. 20, 29 üniversitede var. Bu bölüm 2 yıllık bir bölüm. Meslek lisesi bilişim okuyan meslek lisesi öğrencileri de girebilir. Her bölümden kişi girebilir. Ön lisans programı olduğu için. Maalesef çok çok düşük puanlarla alıyor. Şu anda yine niye? Çünkü meslek lisesi. Meslek ön lisans programı. Ama Python'ı öğretiyor. Yapay zekanın yazılım süreçlerindeki nasıl işlediğini gösteriyor. Veri tabanı işlemeyi öğretiyor. Dolayısıyla yapay zekanın nasıl kullanılacağını, özellikle ilerleyen yıllarda yapay zeka editörü haline getirmeyi öğretiyor size. Fakat bununla alakalı bir bilgisayar mühendisi arkadaşım bana demiş ki hocam demiş yani güzel anlatıyorsun, iyi anlatıyorsun ama Türkiye şartlarında bunu okuyan adama vermezler o işi. Giderler yazılım mühendisine kilitlerler işi. Bilgisayar mühendisine yaptırırlar o Python yazılımlarını. Çünkü bir adam 5 iş yapsın istiyor Türkiye'de işverenler. Kişiyi de anlıyorum, mantıklı. Hani söylediğim maalesef pratikte doğru ama böyle olmaması lazım. O yüzden hani bu kişi iş bulamıyorken böyle bir bölüm okuyan 2 yıllık herhangi bir ön lisans programı veya 4 yıllık işte aşçılığı başka bir yere koyacağım. Orada sen de zaten biliyorsun mesleğin şansını ama bazı bölümler var gerçekten lise mezunu, meslek lisesi mezunu olarak önü açık değil Türkiye'de. Maalesef Türkiye bu konuda sınıfta kalıyor her sene.
Evet. Önceden ülkemizin bunu denetleyen bir sistemi de vardı. Bahsetmek ister misin bilmiyorum. Yani mesleki açıkları, hangi bölümün ne kadar ihtiyaç duyulduğu şeklinde
Devlet Planlama Teşkilatı,
köy enstitüleriyle birlikte Devlet Planlama Teşkilatı bunun üstünde çok güzel çalışıyordu. Maalesef o da kapatıldı. Bunun hakkında biraz bahsetmek ister misin?
Ya tabii siyasetten ne kadar kaçmaya çalışsak da olayın her şeyi siyaset. Ülkelerin yapıları, eğitim sisteminin oluşması hep siyasete bağlanıyor bir şekilde. Devlet Planlama Teşkilatı, köy enstitüleri kapatıldıktan sonra bile elimizde kalan belki de tek şeydi planlamaya dair. Ve gerçekten her ne kadar ben YÖK'e karşı olsam da, yani YÖK kurumunun olmaması gerektiğine inanan birisiyim. Üniversitelerin özgür, bağımsız olmasına inanan birisiyim. Dünyada da böyledir çoğu yerde. Ama tamam, YÖK'ümüz var. YÖK bize bir çatı çiziyor. Bir şemsiyenin altında üniversitelerimiz var. Ama işte bu Devlet Planlama Teşkilatı zamanında gerçekten özellikle 1990 ile 2000 yılları arasında, örnek vereyim kendi bölümüm uluslararası ilişkilerden, sadece belli üniversitelerde, belli kontenjanlarda bölüm açılırdı. Bunun da sebebi belliydi. Kaç tane diplomat ihtiyacı olduğu, kaç tane akademisyen ihtiyacı olduğu ve ona uygun bir yapılama vardı. Şu anda bir üniversite kurmak için bir fakülte kurmanız gerekiyor ve en ucuz fakülte işletme fakültesi ve uluslararası ilişkiler. Çünkü laboratuvara ihtiyacınız yok. Sadece kitap ve hocayı bulduğunuzda fakülteyi kurabiliyorsunuz. Mühendislikler gibi zor değil açması. Bu durum böyle olunca, denetleme de ortadan kalkınca mezun enflasyonu oluştu. Bu lisans bölümlerinde de oluştu, ön lisans bölümlerinde oluştu. Çünkü biraz önce aslında onu anlatmaya çalışmıştım. Her gencimiz üniversite mezunu olsun nu bir pazar, güzel bir şeymiş gibi pazarladılar. Hayır, bazıları berber olsun. Bazıları aşçı olsun. Bazıları gerekiyorsa işte kasiyer olsun ama onun da eğitim. Taksi şoförlüğünün bile Ausbildung'u var biliyorsun Almanya'da. Ama bunu yapmazsanız herkes, hele ki işsizliğin bu kadar yüksek olduğu, ekonomik enflasyonun bu kadar yüksek olduğu yerde 4 yıllık okumazsam, hatta master yapmazsam bile işsiz kalıyorsam ben 2 yıllık ön lisansla 4 yıllık meslek lisesiyle nasıl iş bulacağım diyorlar.
Çok da haklılar bence.
Bunun da denetimini Devlet Planlama Teşkilatı yapardı. Gerçi son yıllarda o da yapmıyordu ama o yani teşkilat, planlama teşkilatı artık o konudan kendini alıp başka yerlere almıştı. Çünkü YÖK böyle bir şeyi dinlemiyordu. Ama maalesef bunu da söylemek lazım.
Meslek lisesi sonrası ön lisans eğitimi almak mezunların kariyer şansını arttırır mı?
Arkadaşlar ben son 5 yıldır yurt dışında yaşıyorum ve uzun yıllardır yüksek öğrenimde yurt dışı eğitim ve kariyer planlaması üzerine uzmanlaştım. Açık konuşayım, sorunun bu kısmından itibaren ben Türkiye üzerinden konuşmak istemiyorum. Ama şunu söyleyeceğim. Örneğin Almanya'da ki yapıda, Almanya'da yaşayan birisi olarak değerli olduğunuzu bilin.
Almanya'da, Türkiye'de her ne kadar ihtiyacımız var ama sistem size bunu itmiyor ya. Almanya'da sistem buna izin veriyor. Almanya'da elektriker açığı var. Almanya'da klima teknikeri, Almanya'da su tesisatçısı. Yani bildiğimiz temel mavi yaka işlerin bile inanılmaz değerli olduğu bir noktadayız. Fakat Almanya'nın istediği mesela şu. En az 2 yıl mesleki eğitim. Bu ne demek? Ya 2 yıl ön lisans ya da meslek lisesi ki o 4 yıl zaten. Her türlü meslek lisesi 4 yıl eğitim aldığınızda uyuyorsunuz. Bir de 18 ay bu sektörde çalışmış olmak, SGK'nızın işte gözükmesi. Böyle bir durumunuz varsa mesela Almanya sizi alıyor. Almanya'da birçok iş ortamında iş fırsatı bulabiliyorsunuz. Türkiye'de eğer biraz daha yurt dışında çalışabilirim, yurt dışında hizmet verebilirim diyen, bu arada gürültü için kusura bakmayın. Dediğim gibi yazlık yerdeyiz. Arada böyle 1916 model pırpırlar geçebiliyor etraftan. Eğer ileride sadece Türkiye'de kalmayacağım, yurt dışına açılacağım, açılabilirim diyorsanız bu meslekler ölü meslekler değil. Türkiye bugün bunu da aşacaktır. Ben bunun böyle sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Ön lisansla devam etmeyi faydalı buluyorum. Ama bölümden bölüme de değişir. Yani uluslararası ticaret, ticaret meslek lisesi mezun olup uluslararası ticarette 2 yıllık okuyup İngilizce de bilmiyorsanız kusura bakmayın, bir işe yaramayacak. Başında uluslararası olan bir bölüm İngilizce okunmalı. Ya da Türkçe okuyorsanız da kendinizi İngilizce anlamında başka bir anlamda geliştireceksiniz. Ben uluslararası ilişkiler mezunu olarak bunu şöyle söyleyeyim. Ben bu zamana kadar bu meslekten, mesleğin direkt hizmet edeceği hiçbir yerde çalışamadım. Bu fırsat bana verilmedi. 1 lira kazanmışlığımız yok. Ha, genel kültürlü işsiz olacaksınız diye bir video çekmiştim. Beni kendi hocalarım bile çok eleştirdi. Bölümü kötüleme diye. Bölüm çok güzel. Hocam vallahi izliyorsanız söyleyeyim.
Genel kültürü sağlam bir şekilde aldığımı düşünüyorum diyebilirsin, değil mi?
Aynen öyle. Her ortamda herkesle konuşabiliyoruz hocam sayenizde. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'nin her üniversitesinde uluslararası ilişkiler bölümü var. Her bölümün en az 1000 kişiye yakın kontenjanı var. Rakamı yanlış söyleyebilirim ama kontenjanları açın bakabilirsiniz. Devasa bir rakam olduğunu göreceksiniz. Fakat bize devlet yönetmeyi öğrettiler ama buna izin vermiyorlar ki. Yani sistem bizi bürokrat yapmıyor ki. Sistem bizi uluslararası ilişkiler okuduğumuz için diplomat yapmıyor ki. Sistem torpil üzerine kurulmuş. Sistem yabancı dil bilmeyenlerin bile konsolosluklarda görevlendirilmesi üzerine kurulmuş. Bunu herkes biliyor. İşletmede keza öyle. Uluslararası ticaret de bunun benzeri. Ama siz gerçekten teknik, el becerisi, zanaatkarlıkla alakalı bir şey yapıyorsanız, bunun üzerine ön lisans da koymuşsanız, işinizde iyiyseniz Türkiye'de de iş yaparsınız, Avrupa'da da iş yaparsınız.
Anlıyorum. Peki Milli Eğitim Bakanı siz olsaydınız meslek liselerinin itibarını arttırmak için ilk ne yapardınız?
Bir kere meslek liselerinde Ausbildung'a benzer bir şekilde meslek liselerinin hepsini özel sektörle entegre hale getirmek için, kamu kurumları entegre hale getirmek için ilgili bakanlıklarla, Çalışma Bakanlığı'yla, Maliye Bakanlığı'yla bir proje başlatıp zorunlu staj değil ama zorunlu görevlendirme, böyle bir sistem oluşturmaya çalışırdım. Yani klimacı, klima teknikeriyseniz klima işinde hangi firmalar varsa bu firmalar zorunlu olarak yılda atıyorum 50 tane öğrenciyi istihdam edecek. Ön lisansa 2 yıl, lise ise 4 yıl. Her yılında olacak. Son senin anlattığın gibi biraz önce son yılda 3 yıl, 3 gün gideyim, 2 gün gitmeyeyim gibi değil. Birinci sınıftan itibaren mesleki eğitimi teori ve pratikle beraber yapmak lazım.
Şey gibi mi mesela, örnek veriyorum. Bu ay ya da bu hafta, 2 hafta boyunca ben sana teorik olarak bunu anlatıyorum. Şimdi seni pratiğe gönderiyorum. Git bunu uygula.
Evet ve bu şirket yani şey, bu da bu arada dediğim gibi bu sektörlerdeki firmalar, restoranlar adına firma diyelim biz genel olarak. Bunlar ya yine mi öğrenci geldi demeyecek ya da git fotokopi çektir demeyecek. İşiyle alakalı gerçekten bir şey yaptıracak ve bunu da denetleyecek devlet tarafından bir kurum olacak. Nasıl ki sizin restoranda da siz Ausbildung öğrencilerine sorumlusunuz. Yani onları tamam takılın siz orada diyemezsiniz. Aynı zamanda onlar da sizin işinizin iyiliği veya kötülüğü açısından bir söz, yani ne derler? Onların yaptığı kötü bir şey de sizi etkiliyor, iyi bir şey de sizi etkiliyor. Yani sıfır, değersiz eleman olmaması lazım bu öğrencilerin.
Yani bana sadece ilk hafta ekmek pişirmeleri bile bizim için muazzam bir başarı. En azından bir iş onlara attık diye seviniriz sadece.
<laughs> Yani işte bu temeldeki ilk yapılacak şey. İkinci nokta gerçek anlamda meslek liselerinin bölüm ağırlıklı olarak tekrar gözden geçirmesi lazım. Kontenjan, planlı kontenjan, akıllı kontenjan yapılanması. Tamam 80 küsür milyon bir nüfusun her gencin eğitim alması önemli. Buna bir şey demiyorum. Ama benzer birbirinin kopyası bölümlerle bir meslek lisesi enflasyonu, meslek lisesi mezun enflasyonu, genel olarak mezun enflasyonundan kurtulmamız lazım. Tabii ki bu uzun bir proje ve bu tek başına bir proje olamaz aslında. Bu lisans programlarıyla da beraber değerlendirilmesi gereken bir proje. Çünkü bir yerden sonra da şu olabiliyor. Bazı ülkelerde bu yaşandı. Bu sefer herkes teknik eleman olup mühendis, doktor, avukat yetiştiremeyen ülkelerde oldu zamanında. Bunun dengesini kurmak da tek bir kişiyle olmaz aslında. Milli Eğitim Bakanı tek başına bunu yapacak birisi olamaz. Burada diğer bakanlıkların da sektörel anlamda Sağlık Bakanlığı'nın bile mesela hemşirelik, fizyoterapistlik, diyaliz uzmanları, yani orada bile bir dönem çok büyük bir açık oluşmuştu. Ve bir anda tüm üniversitelere diyaliz bölümü açtırın dediler. 2 sene içerisinde herkes diyaliz bölümü açtı tüm bölümler. Bu sefer de diyaliz mezun enflasyonu oldu. Ya niye biz hep acele karar veriyoruz? Planlama yapın ya. Deyin ki 2 sene içerisinde 5000 kişiye ihtiyaç var. Bunda 10 tane üniversite var. Kontenjanlar böyle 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 olacak. Yetiştirin, yeni öğrenci almayın. Onlar mezun olana kadar idare edeceğiz. Onlar mezun olduktan sonra sıradaki gelsin. Gerekiyorsa Alman üniversitelerinde vardır öyle mesela. Her sene açmazlar bazen bölümleri. Bir yıl nadasa bırakırlar. Bir yıl o bölümde öğrenci alınmaz. Mezun beklenir. Mezun olduktan sonra tekrar piyasanın ihtiyacına göre bölüm açılır.
Tatilinizi daha fazla bölmek istemiyorum. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Haftaya cumartesi sohbetlerine görüşürüz o zaman.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Aynı zamanda Reels'larımızı görüyorsunuz, shortlarımızı görüyorsunuz. Yeni bir yapılanma diyelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı.
Ve bizi takip etmeyi unutmayın.
İyi günler.